Selam dostlar. Bugün yine Galatasaray gündeminin tozunu attıracağız. Transfer gündemi alev alev ama önce bu kanalda hep birlikte büyüyoruz. O yüzden şimdiden aşağıya bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hedefimiz her zamanki gibi en az bin dokuz yüz beş beğeni olsun. Yorumlarınız da benim için çok değerli. O zaman lafı uzatmadan hemen başlayalım. Bazen futbolda işler tahmin edemeyeceğiniz şekilde gelişir. Bayern Münih formasıyla devleşen, Manchester City'de Guardiola'nın sisteminde parlayan bir oyuncunun Galatasaray gündemine bu kadar ciddi oturması ilk duyduğunuzda kulağa abartı gibi gelebilir ama işin aslı hiç de öyle değil. Çünkü Leroy Sane şu anda kariyerinin en kritik virajında ve bu virajın sonunda rotanın İstanbul'a çıkma ihtimali hiç de düşük değil. Bayern Münih cephesi sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Sané'ye ultimatom verdi diyebiliriz. Alman devi Leroy Sané'ye artık kararını on gün içinde vermeni bekliyoruz minvalinde bir mesaj göndermiş. Bu mesajın sebebi ise menajer Pini Zahavi. Alman kulübü bu ismi duyunca irkiliyor çünkü daha önce Alaba ve Lewandowski gibi iki dev ismi onların ellerinden alan adamdan bahsediyoruz. Leroy Sane halihazırda yirmi dokuz yaşında, zirve formuna yakın ve bu sezon kırk üç maçta on üç gol beş asistle takımının gole en yakın oyuncularından biri. Eğer Bayern'le anlaşma sağlamazsa bedelsiz olarak boşa çıkacak. Bu da Avrupa devlerinin ağzını sulandırıyor ancak Sané'nin maaşı ev yakıyor diyebiliriz. Galatasaray bu transferin finansmanında Şampiyonlar Ligi'nden gelecek yaklaşık elli milyon euroluk gelire güveniyor. Bu para sadece ekonomik denge için değil, transferde de masaya güçlü bir şekilde oturmak için kullanılacaktır. Gelirlerini üç yıl içinde katlamayı başaran Galatasaray'ın artık biz bu oyuncunun maaşını veremeyiz deme devri bitti yani. altı yedi milyon euro maaş bandında birçok oyuncu alındı. O maaşlar ödendi ve hatta sahada karşılığı da fazlasıyla alındı. Bir jenerasyonun kalbi Galatasaray'da atıyor artık zira Sane ile Avrupa'dan ilgilenen kulüpler var ve bu sanılanın aksine kötü bir durum değil. Tam tersi çok iyi bir tatlı sorun. Düşünsenize Avrupa'nın önemli takımlarının talip olmadığı bir yıldız eskisine milyonlarca euro dökmenin neresi iyi olabilirdi ki? Gerekirse ilgilendiğin oyuncuyu alama ancak takımın seviyesini ileri taşıyamayacak oyunculara da yönelme. Zira aradan kaptığın oyuncular olduğunda seviyen arşa çıkacaktır. Bunu da Osimhen transferinde net bir şekilde yaşadık. Sane Galatasaray'a gelirse takımın çehresini değiştirme noktasında önemli bir hamle olur. Galatasaray bu transfer sezonunu doğru planlarsa Avrupa'da artık yine mi Galatasaray dedirtecek seviyeye gelebilir. Sane de bu planın kilit parçalarından biri olacaktır. Özellikle hızlı hücumlar, açık alan kullanımı ve birebir de fark yaratma konularında Galatasaray'ın eksik gördüğü her şeyi kapatabilecek bir oyuncu Sane. Bu işin perde arkasında Pini Zahavi gibi çok kritik bir figür var. Eğer Zahavi Sané'nin Galatasaray'a gitmesini istiyorsa, ki menajerin yönlendirmesi bu işlerde belirleyici oluyor. İş tamamen Galatasaray'ın projeyi doğru anlatabilmesine bakıyor. Projeyi doğru anlatabilirsen Sane gibi bir oyuncuya burası yeni meydan, gel burada kral ol diyebilirsin. Unutmayalım, bu tarz transferlerde mesele sadece maaş değil, aynı zamanda hikayedir de. Sané'nin kariyerinde yeni bir motivasyona, kendisini yeniden özel hissedeceği bir ortama ihtiyacı olabilir ki İstanbul gibi bir şehir, Galatasaray gibi bir camia bunu ona rahatlıkla verebilir. Sözün özü dostlar, Sane transferi kolay değil, evet ama imkansız da değil. Galatasaray bu tarz yıldız transferlerini bitirme konusunda son yıllarda büyük bir tecrübe edindi. Alman basınından gelen bilgilere göre Kulis çalışmaları çoktan başlamış bile. Sane Bayern'e hayır derse, ki Zahavi devredeyken bu çok mümkün, Galatasaray devreye tam anlamıyla girebilir. Peki sizce Galatasaray Sane transferini gerçekleştirebilir mi? Leroy Sane Galatasaray'a gelsin diyenler de videoyu beğensin. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Fernando Muslera ile yollarını ayıracak olan Galatasaray kaleye yapacağı transferde kılı kırk yarıyor. Sarı Kırmızılılarda scout ekibi aylardır Brezilya pazarını tarıyor ve orada bir isim dikkat çekmiş durumda. Bu isim Gabriel Brazao. Brazao önemli bir potansiyele sahip ve henüz yirmi iki yaşında. Brezilyalı eldiven halihazırda Santos'un birinci kalecisi. İlginçtir, bu yılın Şubat ayında Inter'den bonservis bedeli ödenmeden Santos'a geçmişti ve kısa sürede takımının vazgeçilmezi oldu. elli iki maçta on sekiz kez kalesini gole kapadı ve kaleci pozisyonu için en önemli istatistiklerden biri de bu zaten. Clean sheet. Elbette bu tek başına yeterli değil ama oyuncuya dair ipucu verir. Toplamda elli beş gol yemiş olması negatif olsa da bunun bir takım oyunu olduğu da unutulmamalı. Zira kaleciniz ne kadar iyi olursa olsun kimse sürekli burun buruna kaldığı hücum oyuncularının sürekli baskısına dayanamaz. Burada önemli olan Galatasaray kalibresindeki bir kalecinin potansiyeli ve kalesine gelen ilk topta arkadaşlarının yüzünü ekşitmemesi. Galatasaray'ın scout ekibi oyuncuyu uzun zamandır izliyor ve iddialara göre Sarı Kırmızılılar altı milyon euroluk ilk teklifi hazırlamış durumda. Brazao'nun temsilcileriyle sözlü temas kurulmuş. Santos'ta üç buçuk yıl daha sözleşmesi olan yetenekli file bekçisi Galatasaray'ın kalesini en az on yıl boyunca kapatabilir. Ki istikrarın en önemli olduğu mevki kale desek yanlış olmaz herhalde. Kimse iki üç yılda bir kaleci değiştirmek istemez zira. Haliyle Galatasaray'ın kale için zar atmaması ve olabilecek en optimum seçeneğe yönelmesi çok ama çok önemli. Ancak Galatasaray'ın eski sportif direktörü Bülent Tulun tırnak içinde duyum aldım diyerek önemli bilgiler paylaşmış. Tulun, Galatasaray Muslera sonrası çok önemli bir uluslararası kaleci transferi planlıyor. Alisson Becker veya Ederson'dan biri düşünülüyor. Bu ikisinden biri Galatasaray'a transfer olabilir demiş. Bakalım uzun transfer sezonu Galatasaray'a neler getirecek? Peki sizce Galatasaray kalecisini scout ekibiyle mi planlamalı yoksa yıldız seviyesinde bir kaleciyle mi anlaşmalı? Yorumlarınızı bekliyorum. Galatasaray taraftarı Mauro Icardi konusunda son zamanlarda çıkan haberleri yakından takip ediyor. Bu sezon sadece on dört maçta forma giyebilen Arjantinli süperstar bu maçlarda altı gol iki asist gibi normal seviyede bir forvet katkısı sağladı. Ancak biz Mauro'nun anormal hallerine tanık olduğumuz için yeni sezonda bu performansın katlanmasını bekliyoruz. Icardi'nin kalitesi tartışılmaz ama sakatlık etkisi de hafife alınmamalı. Geçtiğimiz günlerde çıkan Latin Amerika iddiaları zaten pek inandırıcı gelmemişti. Kulüp de hızlı bir şekilde yalanladı zaten ama şimdi çıkan koma iddiası daha farklı. Neden derseniz bu iddia hem futbolcunun geçmişine hem de şu anki kariyer evresine daha uygun bir yerde duruyor.
İtalya'yı çok iyi tanıyor Icardi. Serie A'da yıldızlaştı. Ailesiyle birlikte yaşamak için tercih edebileceği konforlu bir ortam var orada. Üstelik işin içinde Cesc Fabregas gibi büyük bir figür var ve onun Icardi'yi bizzat istemesi bu transfer haberinin altını fazlasıyla dolduruyor. Ama şunu net söylemek lazım, Icardi şu anda Galatasaray'ın en büyük simgelerinden biri. Hatta birincisi. Formdayken sadece attığı gollerle değil, sahadaki duruşuyla, taraftarla kurduğu bağla, rakiplere saldığı korkuyla fark yaratıyor Icardi. Geçen sezonun şampiyonluğunda olan etkisi tartışılmaz. Bu yüzden isminin transfer haberlerinde geçmesi bile doğal olarak bir tedirginlik yaratıyor. Sözleşmesinin son yılına giriyor olması bu yaz onunla ilgili bir karar alınacağı anlamını taşıyabilir. Ekonomik olarak bakarsak Galatasaray şu anda Avrupa Kupalarında başarılı olup gelir elde etmeyi hedefliyor. Şampiyonlar Ligi gibi yüksek gelirli bir platforma katılım varken Icardi gibi bir yıldızın gitmesi sportif hedefler açısından riski büyütür. Bu da yönetime ciddi bir sorumluluk yüklüyor. Ancak Galatasaray Icardi gibi bir asetiyle ayrılacak olsa dahi bunu çakıl taşı karşılığında yapmayacaktır. Como gibi bir kulübün maaş ve bonservis açısından bu seviyeye çıkması da şüpheli. Hele ki bu takım İtalya'da yeni yeni ivmelenmiş bir kulüpken çıkmama ihtimali yüzde doksan dokuz bile denebilir. Fabregas'ın etkisiyle bir proje yaratmaya çalışıyor olabilirler ama Icardi için bu seviye ne kadar cazip, orası tartışılır. Yani dostlar, Icardi konusunda halihazırda net bir şey yok ama çıkan haberlerin sayısı artıyor. Galatasaray yönetiminin bu süreci iyi yönetmesi gerekiyor. Taraftar net bir şekilde şunu istiyor. Eğer Icardi kalacaksa yaz kampı ve hazırlık sürecinde tamamen fiziksel olarak toparlanmış, geçen sezonki formuna yakın bir seviyeye ulaşmış şekilde sezona başlamalı. Eğer ayrılacaksa da yerine gerçekten onun gibi direkt katkı verecek, liderlik edebilecek bir oyuncu gelmeli. Yani gitsin ama yerine kim gelecek sorusuna sağlam bir cevabı olmalı Galatasaray'ın. Peki sizce Galatasaray Icardi konusunda nasıl bir tutum sergilemeli? Yorumlarınızı bekliyorum. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izleyenler videoyu beğenip kanala abone olursa mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.